İyi günler. Bugün Sarsılmaz Kılınç iki bin model tabancayı tanıtmak için buradayım. Bu tabancamız, bu tabancamız Sarsılmaz'ın doksan sekiz yapımı bir Sarsılmaz Kılınç iki bin modelidir. altmış üç parçadan oluşuyor bu tabanca. on beş artı bir şarjör kapasitesi var. Etkili menzili yetmiş beş metre, azam menzili bin metre oluyor. Şimdi sırasıyla bu silahımızı tanıtmaya çalışalım, parçalarını sırasıyla. Şimdi silahı sökmek için ilk başta yapmamız gereken şarjörü çıkartacağız. Atım yatağını kontrol edeceğiz elle. Kontrol ettikten sonra tetik düşüreceğiz. Ondan sonra silahı sökmeye başlayabiliriz. Şimdi silahı sökmek için e, çerçeveyle ana parçada bulunan iki tane pin var. Bunlar karşılıklı geldiğinde karşılıklı geldiğinde şu şekilde sabitleme pimine basıp alıyoruz pimi. Pimi aldıktan sonra çerçeveyi ana parçadan çıkartıyoruz ve silahı bu şekilde ayırıyoruz. Ondan sonra icra yayı dediğimiz parçayı, ardından da namluyu çıkartıyoruz. Silah hani genel manada sökülmesi kolay bir tabanca. Şimdi sırasıyla tanıtalım. Bu gördüğünüz parça icra yayı dediğimiz parça. Şu gördüğümüz sarsılmazın altı yivsetli namlusu. İsterseniz namlunun içindeki yivsetleri biraz daha iyi gösterelim. Şimdi şimdi silahta bulunan diğer özellikler gezi, arpacığı, iğnesi, tırnak dediğimiz parça, kovan atma boşluğu, şurada çıkarıcı dediğimiz parça. Bu parça e, sürgü açıldığında mekanizma geri giderken kovanın arka kısmının deyip de çık, çıkaran parça bu. Bu parçaya çıkarıcı da diyoruz.
Emniyet mandalımız. Yukarı kaldırdığımızda emniyette, aşağı indirdiğimizde atışa hazır pozisyonda oluyor tabancamız. Şu gördüğünüz parça tetik manivelası dediğimiz parça. Şu horoz, şu tetik, şu şarjör çıkarma düğmesi, şu el tutma kabzesi. Ee, şimdi bu sabitleme pimi dediğimiz parçamız. Ee, ayrıyeten şarjörü kapasitesi on beş artı bir olup yarı otomatik bir tabancadır. Şarjör on beş artı bir, on beş artı bir dediğimizde atım yatağına sürülü vaziyette şarjörde on beş mermi olaraktan takıldığında on beş artı bir, bir de atım yatağında olduğundan on beş artı bir diyoruz. Şimdi silahımızı tanıttıktan sonra toplayacağımız da atış yaptıktan sonra temizleyebileceğimiz kadar sökelim. Daha ayrıntılı sökmesini silah uzmanlarına bırakalım. Tekrar namlu, ilk namluyu yerleştiriyoruz. Sonra icra yayını takıyoruz. İcra yayını taktığımızdaki şuradaki parçaya, buradaki gediye iyi oturduğuna dikkat edelim icra yayını. Ardından çerçeve ile ana parçayı şu şekilde birbirine geçirelim. Geçirdikten sonra e, takarken yine aynı o şekilde delikler birbirini tutacak ve bu şekilde bastığımızda sabitleme pimi de yerine oturuyor. Tetiğimiz çift hareketlidir. Tek harekette basımda tek hareketli basımda iki buçuk, çift hareketli ise dört buçuk kilogram oluyor tetik ağırlığı. Şarjörümüz gerdel, şarjör tüpü içerisindeki şarjör yayından oluşuyor. Kapasitesi on beş demiştik. Ee, burada ayrıyeten e, bilmemiz gereken bu tabanca, bu tabanca yirmi beş metrede mermilerini on santim içine toplayabiliyor.
Ve tabancalarla ilgili ayrıyeten bir bilgi daha vermek istiyorum. Mekanizma geride kaldığında, bu şekilde sürgü geride kaldığında, zor durumda kaldığımız zaman, mesela bir çatışma ortamındayız diyelim. Şarjörü daha pratik takabilmek için ben şimdilik elle gösteriyorum. Elle de olabilir veya daha başka bir yere de vurabiliriz. Sertçe vurduğumuzda mekanizma otomatik olarak kendi ağzına alıyor mermiyi ve şu an atışa hazır bir pozisyonda bu silah emniyette açık. Evet, zor durumda kaldığımızda şarjörü sertçe vurduğumuzda atışa hazır hale gelir silahımız. Kontrol edelim, almış mı almamış mı? Almış. Şimdi sıra mermilerimize geldi. Mermilerimiz makine kimyanın dokuz çarpı on dokuz milimetre dediğimiz mermileri. Evet, burada çekirdek dediğimiz kısım, kovan dediğimiz, ateşleyici kapsül dediğimiz kısım ve içindeki barutuyla bu da makine kimyanın mermileri. Biraz sert gürültülü patlıyor ama olsun, makine kimyanın mermileri. Başka da dediğimiz gibi silahımızı iyi günlerde kullanalım. Bize kötü işler yaptırmasın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.